Evet arkadaşlar, bugün şu videomla karşındayım. Şimdi güçlendirici teknik direktörler ne kadar yükseltiyor hemen bakacağız. Şu an kolektif gücümüz üç bin yüz on sekiz. Menajer değiştir. Luis Raman güçlendiricisiz güçlü bir teknik direktör. E, oyun tarzını değiştireceğiz. Hmm, takım oyun tarzı. Top çevirme oyun hem. Gördüğünüz gibi üç bin yüz on ikiye düştü. Messi yüz dört oldu. Hmm, başka bakalım, şuradan bakalım. Bunlar doksan sekiz oldu. yüz doksan dokuzdu. Bu da doksan sekiz oldu. İşte böyle yani değişiyor. yüz on iki idi. Şimdi Frank Lampard'ı geri alalım. Menajeri değiştir. Frank Lampard. Tabi bunda da onu ayarlayalım. Takım oyun tarzı açıkta. Evet, üç bin yüz on sekize yükseldi. Hani Frank Lampard bu kadar etkili. İki güçlendirici olsa bu daha fazla etkiler. Bu bilgilendirici videomda bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.